Merhaba sevgili öğrenciler. Bir Türkçe dersinde daha beraberiz. Nasılsınız? Hepiniz iyisiniz. Kitaplarınızı yanınıza çıkardınız. Evet, Mucit Türkçe kitapları yanınızda. Kalemleriniz, boyalarınız yanınızda. Bugün yine çok zevkli, çok ama çok zevkli bir Türkçe dersi daha yapacağız. Ee, konumuz çizgi roman ve e, de beraberinde tekerleme. Evet, sayfamız doksan sekiz doksan dokuz çocuklar. Evet, hep birlikte doksan sekizinci sayfayı açtık ve işlemeye başlıyoruz. Evet çocuklar. Çizgi roman sayfamızı açtık, doksan sekizinci sayfamız. Çizgi roman ne demektir? Bugüne kadar birçoğunuz, e, çizgi roman okumuşsunuzdur. E, çizgilerle yapılmış, çizgilerle anlatılmış hikayeler okumuşsunuzdur. Çizgi roman demek, çizimler ve görseller yardımıyla anlatılan hikayeler demektir. E, böyle hikayeleri sizler çok seversiniz. Ben de çok severdim çocukluğumda çocuklar. Hatta, e, okumayı bu çizgi romanlarla sevdiğimi hatırlıyorum. Şimdi bakın çocuklar. Böyle çizgi romanda, çizgi hikayelerde kahramanlar, e, konuşma veya düşünme balonlarıyla hikayeyi devam ettirirler. Bakın, konuşma balonları bunlar, düşünme balonları da bunlar çocuklar. Bu şekilde gösterilen balon karakterin konuştuğunu belirtir. Böyle nokta nokta, e, bir bulut da, e, büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru bulutçuklar da, e, düşündüğünü ifade eder. O hikayedeki, çizgi romandaki kişilerin, kahramanların, e, düşündüklerini, içinden geçirdiği şeyleri o baloncuğun içine yazarlar. Bulutçuğun içine yazarlar. Evet, bakın şimdi size bir örnek. İşte Nasrettin Hoca ile ilgili bir güzel bir örnek çocuklar. Nasrettin Hoca fıkralarından bir örnek. E, göle maya çalmaya giden Nasrettin Hoca'nın görüntüleri yer alıyor. E, Nasrettin Hoca e, göle maya çalarken e, komşuları onu görüyorlar biliyorsun, biliyorsunuz. E, nereye gidiyorsun hocam diyorlar. Bakın o konuşma baloncuğunun içinde. E, hoca da diyor ki göle yoğurt mayalamaya diyor. E, e, komşuları da diyor ki Hocam diyorlar, e, göle tutulan maya hiç tutar mı? Göle çalınan maya hiç tutar mı? E, göl maya tutar mı hocam diyorlar. O da diyor ki ya tutarsa diyor. Yine orada kıvrak zekasını kullanıyor hoca. İşte bu bir çizgi romandır çocuklar, böyle konuşma baloncuklarının içindeki konuşmalar çizgi roman e, olmuş oluyor. Şimdi hemen sayfanın altında da e, bir çizgi roman daha var çocuklar. E, bunları e, birlikte yazalım isterseniz. Aslında bu sizin e, kendi çizgi romanınızı e, yazınız diyerek biz size verdiğimiz bir ödev bu. E, buradaki mucit kafadarlar araştırma yapıyor. E, burada da konuşmaları dinleyen diğer mucitimiz duyduklarını düşünüyor. Birincisine e, ok, oklu konuşma balonu, diğerine de bulutlu konuşma balonu yapacaksınız. Buradaki kız düşünecek, bunlar da konuşacaklar. Çizgi romanla ilgili çocuklar. E, çizgi roman nedir? Çizgi roman ne demek? E, bu kız da çizgi romanla ilgili neler düşünüyor? İsterseniz bu konuda e, bir çizgi roman yazın. İsterseniz de başka konularda da olabilir. Çok çeşitli konularda da olabilir. Burası sizin doksan sekizinci sayfanın altındaki bölüm sizin ödeviniz. Siz oraya kendi çizgi romanınızı kendiniz oluşturacaksınız. Peki, bundan sonra çocuklar doksan dokuzuncu sayfaya geçelim. Oraya çizgi romanınızı daha sonra oluşturursunuz. Buradaki konumuz da tekerleme. Mucit Türkçe kitabımızın doksan dokuzuncu sayfası. Hani sizinle e, Komşu Komşu Hu Hu isimli bir tekerlemeyi dinleme tekerlemesini, dinleme metnini işlemiştik ya. İşte çocuklar bu şekilde tekerlemeler de var bizim Türkçemizde. Şöyle tekerleme ağızda yuvarlanan, anlamlı veya anlamsız şiire benzeyen söz gruplarıdır. Tekerlemeler şiire benzerler, anlamlı ya da anlamsız da olurlar. Öyle bir ağızda bir şekilde e, yuvarlanır. Hem dil gelişimini sağlar, hem pratik e, e, zeka gelişimini sağlar insanların. Hem de e, zevklidir, eğlencelidir. Aynı zamanda da düşündürür tabii ki tekerlemeler. Hatırlıyor musunuz? Biz size Tekerleme isimli şöyle küçük bir kitap verdik. E, o tekerleme kitabından da her gün bir defa veya bir tekerleme ya da iki te- tekerleme okuyup <laughs> ezberleyip <coughs> evde e, karşılıklı annelerinize, babalarınıza, abilerinize o tekerlemeleri okuyabilirsiniz.
Bakın tekerlemeler daha çok karşımızda nerelerde çıkar çocuklar? Tekerlemeler masalların başında çıkar karşımıza veya sonunda çıkar. E, bir oyuna ebe seçerken çıkar. Sayışmaca da denir bunlara. E, Karagöz Hacivat oyunlarında sık sık karşımıza çıkar. Ayrıca tekerlemeleri okumamızı hızlandırmak ve konuşmamızı güzelleştirmek için de kullanırız tabii ki. Bakın e, bir örnek var burada. Güzel. Kuzu kuzu me, bin tepeme, hadi gidelim Ayşe teyzeme gibi. O iğne, iplik, derme, diplik, çelik, çubuk, sen çık. Evet. O mini mini, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Evet. Bir de yine e, oyuna başlarken sayışmacalar vardı. Kimlerin ebe seçileceğiyle ilgili. Ebe seçerken de sayışmaca yapılır. Tekerlemeler söylenir. Evet, bunlar çok e, zevklidir. Konuşmayı akıcı hale de getirir. Bol bol evdeki tekerleme kitabımızdan tekerlemeler okuyun sizler çocuklar. Bakın şimdi burada bir tekerleme var yine. Ee, bol bol okuyarak hatasız söylemeye çalışalım. Gelin hep birlikte. Bakın, bir dalda kara kartal, kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Bakın çocuklar, e, güzel bir e, tekerlemeydi bu. Bunu isterseniz bir daha okuyalım. Hadi siz de benimle beraber tekrar edin. Hep birlikte söyleyelim. Daha sonra ailece evde söyler ve gülersiniz. Kimler e, hata yaparsa orada gülünür. Hatasız yapmaya, söylemeye çalışılır. Bakın, hadi hep beraber. Bir dalda kara kartal. Siz de söyleyin. Bir dalda kara kartal. Evet. Kartal kalkar, dal sarkar. Hadi hep beraber. Kartal kalkar, dal sarkar. Bir tane daha. Dal sarkar, kartal kalkar. Siz de söyleyin. Oradaki tekerlemeye bakarak söyleyin. Dal sarkar, kartal kalkar gibi. Evet, burada yine e, R harfi çok güçlenecek çocuklar. Başka bir e, tekerleme söyleyelim. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi. Evet, bu da yine <coughs> söylemesi E, zor tekerlemelerden birisidir. Ama konuşmayı ve okumayı çok güçlendirir. E, eğlendirir de aynı zamanda. Hadi bir daha söyleyelim. Önce ben söyleyeyim, siz benimle beraber tekrar edin. Bu arada anneler videolarımızı çekelim çocuklarımızın. Bakalım söyleyebiliyorlar mı? Evet, bizlere, öğretmenlerinize gönderirsiniz. Evet, e, dinler dinler e, güleriz hep birlikte. Hadi bakalım. Şu köşe yaz köşesi. Söyleyin. Duyuyorum. Şu köşe yaz köşesi. Söyleyin. Devam edelim. Şu köşe kış köşesi. Söyleyin bakayım. Şu köşe kış köşesi. Bir daha. Yağmur duyuyor gibiyim. Hadi bakayım. Ortada su şişesi. Söyleyin bakayım. Şimdi hızlıca söyleyelim hep birlikte. Başla. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Oldu mu? Benimle birlikte hızlıca söyleyebildiniz mi? Aferin size. Evet, bugün bütün gün böyle tekerlemeler okuyun. Hatasız söylemeye çalışın. Bekliyorum videolarınızı. bir A, bir B, bir C. Evet, videolar öğretmenlere gönderilsin. Peki. Şimdi ise sayfanın sonunda çocuklar <clears throat> bizim masallarımızın başında söylenen bir tekerleme vardır. Bu tekerleme çok meşhurdur. Ee, anlamlı olup olmasına bakılmaz demiştik tekerlemelerin. Çok hoş tekerlemeler. Hatta televizyonda bazı yarışmalarda e, bu tekerlemelerde bazı yerler boş bırakılıyor. Hani yarışmacılardan isteniyor ya. Aynı öyle tekerlemeler. Bakın. Eksik olan yerlere burada görsellerden yararlanarak hangi sözcüğün olduğunu bulalım. Bakın şimdi. Burada bir rakamı var değil mi çocuklar? Bir sayısı var burada. Nasıl okuyacağız bunu? Bir varmış, bir yokmuş diyeceğiz değil mi? Buraya yazıyla bir yazabilirsiniz. Şuraya birden sonra yazıyla bir yazabilirsiniz. B, I, R şeklinde. Evet. Okuyalım yazdıktan sonra. Bir varmış, bir yokmuş.
Evvel zaman içinde, evvel ne demek çocuklar? Evvel çok önceki zamanlar demek. Çok önceleri demek. Zaman içinde ne demek? Şimdiki zaman demek. Yani önceki zaman şimdiki zamanın içinde. Bu nasıl oluyor öğretmenim diyeceksiniz. İşte demiştik ya çocuklar, tekerlemelerde anlam beklemeyeceğiz. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kalbur saman içinde. Kalbur ne demek? Delikli elek. Ee, saman kalburun içinde olur her zaman. O eleğin içinde o saman böyle sallanır, sallanır. Samanlar üstte kalır. E, buğdaylar alta iner. E, burada da tam tersi, kalbur saman içinde. Kalbur samanın içine nasıl girer? Girmez tabii, yine anlam aramayacağız çocuklar. Buraya bakın. Deve resmi görüyorsunuz değil mi? Evet, buraya deve yazacaksınız. Develer tellal iken. Evet, develer tellal iken. Hiç deveden tellal olur mu? Olmaz tabii. Bu, bu bir tekerleme. Gerçekle alakası yok. Evet, develer tellal iken. Devam edelim. Pireler berber iken. <coughs> Pire minicik bir hayvandır. Ee, pireden hiç berber olur mu? Tabii ki olmaz. Ee, ama bu masal başında oluyor tabii ki. Pireler berber iken ben anamın, yani annemin, bakın burada beşik resmi var. Yazın buraya. Beşiğini. Beşiğini. Oraya da beşiğini yazıyoruz. Beşiğini. Tıngır mıngır sallarken. Evet. Masaldır bunun adı. Söylemekle çıkar tadı. Bir padişah ve üç nesi varmış? Oğlu varmış. Şuraya da üçü bu sefer yazıyla yazıyoruz. Üçü rakamla yazmış en sonunda. Buraya da üçü yazıyoruz. Evet. Çocuklar, noktalı yerleri görsellerden yararlanarak yazdınız, bitirdiniz. Şimdi o bitmiş halini bir okuyalım birlikte. Hadi ben okuyorum, siz de okuyun. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken. Masaldır bunun adı, söylemekle çıkar tadı. Bir padişah ve üç oğlu varmış der ve masal burada başlar çocuklar.
Evet, masallarımız genellikle böyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde diye başlar masallar. Bu da bir tekerlemedir. Evet, sizden tekerleme kitabınızdan bol bol tekerlemeler okuyup gülmenizi, eğlenmenizi istiyoruz. Hem de hem de bu arada dilinizi geliştirmenizi, düşünmenizi istiyoruz. Bu tekerlemeler kitabı sizin çok işinize yarayacak çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Böylece çizgi roman ve tekerlemeler konumuz da burada bitmiştir. Yüzüncü sayfa ödevinizdir. Yüzüncü sayfayı, bakın, yüzüncü sayfayı ödevim var iki. Evet, İlkbaharı konu alan güzel bir ilkbahar şiiri yazmanızı isteyeceğiz. Ayrıca da Karagöz ve Hacivat'taki boş bırakılan konuşma balonlarını yazarak yine kendi çizgi romanınızı oluşturmanızı isteyeceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum, sağlıklar diliyorum. Hepinizi çok öpüyorum.